Selamlar efendim, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere Netflix'te son dönemde çıkmış bence en iyi dizilerden bir tanesi olan, hatta ne kadar oldu, bir üç gün mü dört gün mü ne oldu tam yayınlanmaya başlayalı. Daha öncesinde de bu kanalda Edgar Allan Poe'nun e, kitabında bahsettiğim ve en son o öyküsünü okuduğum, sonunda söylüyorum dizinin ismini, Usher Evi'nin Çöküşü isimli dizinin böyle bir yorumunu, incelemesini çekmek istedim. Usher Konağı'nın Çöküşü diye lanse edilebilir, Usher Evi'nin Çöküşü, Usher Malikanesi'nin Çöküşü, hepsi aynı dizi için geçerli. İngilizcesi de The Fall of the House of Usher. Onun incelemesini ve böyle yorumunu yapacağım. Bence oldukça başarılıydı. Çok hoşuma gitti. E, di-, hikayesini çok beğenmemiştim. Bundan önceki videoda da bahsetmiştim. E, yani kitabını okuduğum bölümde bahsetmiştim aslında. Hikayesi çok ilgimi çekmemişti. Tamam, evet, psikolojik olarak o çöküşü, yıkıntıyı, o böyle buhranı çok güzel veriyor ama hikaye birazcık fazla yormuştu, sıkmıştı beni. O yüzden çok içine alamamıştı Edgar Allan Poe ama tabii ki de betimlemeler, gotik edebiyatı, bunu baya baya beğenmiştim ki bunu da sizlere aslında söylemiştim, dile getirmiştim. Ardından da dizisini izleyeceğim demiştim sizlere. İşte şimdi izledim, tamamını da bitirdim ve o şekilde karşınızdayım. Ee, öncelikle en en başında diziye bayıldım. Gerçekten ama gerçekten diziye bayıldım diyebilirim. Hem oyuncuları çok iyiydi, çok güzel vermişti. Hem böyle hikaye anlatımı bence çok başarılıydı. Hızlıca bir dizinin e, dışından alayım, içine doğru tek tek bölümlere doğru giriş yapacağım efendim. Dizinin hikayesi zaten kitabında okuduğumuz hikayeyle neredeyse birebir aynı. Hikayemizde biz işte bir e, arkadaşın eve gelip e, bizim Usher'ın, Roderick Usher'ın çöküşünü, bir buhranı, o içerisindeki psikolojik sıkıntıyı e, göze batırmasıyla başlıyordu ve aynı şekilde de e, onunla yavaş yavaş anlaması, ona e, hak vermeye başlaması ve hatta ve hatta giderek akıl sağlığını, bütün kitap içerisindeki akıl sağlığının giderek bozulmasına e, tanıklık ediyorduk. Bu dizide de aynısı geçerli. Çok güzel bir girişimiz var efendim. Çok güzel bir girişten sonrasında bizim Roderick Usher'ımız hikayeyi anlatıyor. Hikayemiz ne? Roderick Usher aslında bir e, ilaç firmasının yöneticisi, ilaç firmasının sahibi diyebiliriz ve bu ilaç firması da içten içe maymunlar üzerinde, işte hayvanlar üzerinde deneyler yapıyor.
Kötü kullanımı var, insanları öldürüyor, bağımlılık yapan ilaçları var ve bir şekilde de öğreniyoruz ki bu bütün e, sektörü döndüren Roderick Usher aslında bunları farkında olmadan nerelere götürüyor efendim. Tabii ki de ilk bölümden de anlayacağımız üzere zaten Usher ailesi çökmeye başlıyor. Usher ailesine musallat olan bu çöküş bir şekilde başlıyor ve biz onun e, tanığı oluyoruz efendim. Hepsi ölüyor, bütün çocukları ölüyor Roderick Usher'ın ve bu ölümü neden olduğuna, nasıl olduğuna bizlere tek tek gösteriyor. Aslında bölümlerin amacı bu. Her bölümde neredeyse bize ölen kişilerin nasıl öldüğünü, kim tarafından hani öldürüldüğünü veya musallat olduğunu tek tek görüyoruz. Hikayenin bu şekilde bir anlatımı var. Her bölüm farklı bir kişiye e, anlam kazandırıyor. Bu şekilde hikaye ilerliyor. Korku gerilim tarzında bir dizi ama çok korku gerilim, yani gerilimi var, korku jump scare'lar bir iki yerde vardı ama onun dışında korku diyebileceğim bir olayı yok. Lakin gerilimi kesinlikle çok iyiydi. O atmosferi çok güzel veriyordu bize. Ben şahsen diziyi izlerken o atmosfere çok girdim. Gece de izledim. Bayılırım böyle dizileri, hani korku filmlerini, korku şeylerini gece izlemeye. O şekilde atmosferde tadını çıkardım diyebilirim aslında. Ee, ama eğer yaşınız çok küçükse birazcık gerilebilir, korkabilirsiniz. Birazcık sıkıntılar var. Ee, ikinci, üçüncü bölümde falan birazcık seks ile ilgili bir hani rahatsız edebilecek şeyler var ama çok büyük problemler olduğunu düşünmüyorum. Dizi ilerledikçe güzelleşen bir diziydi. Hikayeye anlam katıyordu. Edgar Allan Poe okuyanlara çok güzel göndermeleri vardı. Zaten her bölüm ayrı ayrı bir Edgar Allan Poe şiiri veya öyküsünün adı diyebiliriz. O şekilde güzel bir birleştirme olup hikayeye çok güzel yansıtılmış. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoşuma gitti. Ki daha da böyle bir Edgar Allan Poe okuma isteği uyandırdı. Ben dizinin son bölümünü izlemeden Kuzgun şiirini de okumuştum. Ee, e, hani keşke diyorum ki bütün Edgar Allan Poe'yu okuyup bu diziyi izleseydim. Çünkü çok daha fazla keyif alırdım. Eğer Poe okuyan biriyseniz şiddetle ama şiddetle Usher Evi'nin Çöküşü'nü izlemelisiniz. Çok beğeneceksiniz. Baya baya hoşunuza gidecek. Birkaç anlamlandıramadığım şeyler vardı. Onları da arkadaşlarla anlamlandırdık. Hatta e, buradan Zekeriya'ya da selam olsun. Zek'le e, beraber bir e, sohbetini bile döndürdük. O da bitirdi. E, bayağı hoşumuza gitti aslında dizi. Güzeldi çünkü ve son dönemde izlediğim en iyi dizilerden bir tanesiydi gerilim dalında. Ben çok kolay kolay böyle gerilimi e, beğenen bir insan değilim ama bu bence tadındaydı, güzeldi. on üzerinden dokuz verdim şahsen ben bu diziye. Bir iki kısa Sıkıntıları vardı. Bazı yerler bir tık uzatılmıştı. Bazı yerlerde birazcık fazla soru işareti vardı ama dizinin sonunda onları anladık. Dizinin son bölümü çok iyiydi. altıncı bölüm benim favorimdi. Ama diğer bölümlerde iyiydi diyebiliriz. Karakterler de çok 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 başarılıydı. Diğer bu yönetmenin diğer filmlerine, dizilerine göz atacağım mutlaka. Ve Tepedeki Ev vardı sanırım. Bir sonraki de de tahminen onu da okurum, şey izlerim diye düşünüyorum efendim. Evet, aslında söylemek istediklerim bu kadardı diziyle ilgili. Bayağı hoşuma gitti, bayağı beğendim. İzlemediyseniz ve bu aralar ne izleyebilirim vesaire diye düşünüyorsanız Usher Evi'nin çöküşünü mutlaka değerlendirin. Mutlaka bir göz atın efendim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca da katıl butonuna tıklarsanız bana destek olmuş olursunuz efendim. Çana tıklarsanız da bir sonraki videodan haberdar olursunuz. Bildirim gelmiş olur böylece sizlere. Açıklamalar bölümünde Instagram, Bin Kitap ve Wattpad adreslerim var. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.